Birisi bir duman dedim yani. Dün de oldu. Çökerken sahili.
Otuzum her telli böyle kendimi yakar.
Doğallık iyidir.
İyidir de işte Ferdi virüs gibi bir hastalık bu. Yani Tutar şey, Yıldız Tilbe gibi mi?
Tutarsız mısın?
Tutarsanız tutarım, tutmazsanız tutarsızım.
Tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutarsızım.
En sevdiğin şarkın hangisi?
Tartışmasız benim en sevdiğim.
Gel be gökyüzüm, kıyıya vurdu aşklarım.
Merhabalar değerli Objektif izleyenleri. Birbirinden değerli konukları ağırladığımız programımızda bugünkü konuğumuz melodileriyle kalbimize dokunan, sözleriyle hepimizin hikayesine ayna tutan bir isim. Hayranlarının doğru adamı ünlü etmişiz dediği duyguların sesi İlyas Yalçıntaş. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Gastronomi merkezindeyiz bugün. Mutfaklarınız nasıl?
Fena değildir. Çok tabii kapsamlı yemek yapma konusunda çok bilgim yok ama mutfakta vakit geçirmeyi seven birisiyim. Genellikle yemeklerimi kendim hazırlıyorum yani evde. Yalnız yaşıyorum. Fena değilimdir. Bir şeyler öğreniyorum ama çok öyle detaylı değil dediğim gibi. Zaten detaylı da öğrenmek istemiyorum. Ben daha böyle yüzeysel bir yemek yapıcıyım desem.
Detaylarını konuşalım.
Tamam.
Seni elbette işinle tanıyoruz, sesinle seviyoruz. Ama sorulara geçmeden önce kamera arkasında elinde gitarı olmayan, önünde mikrofonu olmayan İlyas Yalçıntaş'ı biz tanımak istiyoruz. Bize anlatır mısın?
Normal bir insan gibi yaşıyorum genelde. İnsanlar bazen farklı bir hayatımız olabileceğini düşünüyorlar ama normal. Yalnız başıma yaşıyorum İstanbul'da Zekeriyaköy'de. Köpeğim var. Köpeğimle birlikte yaşıyorum. Genellikle onunla vakit geçiriyorum. Müzik yapmadığım, sahneye çıkmadığım zamanlarda arkadaşlarımla çeşitli hobilerim var. Onları gerçekleştiriyoruz. İşte çeşitli sporlar olsun. Bazen halı saha maçlarına gidiyoruz. Bazen paintball'a gidiyoruz vesaire falan. Bu tarz spora gidip geliyorum. Spor yapıyorum. Köpeğimle vakit geçiriyorum. Genellikle böyle yüzeysel yani.
Yaşını öğrendiğimde çok şaşırdım. Hiç göstermiyorsun.
Ha, teşekkür ederim. Sağ olun.
Söylemeyelim mi yoksa baksınlar mı?
Söyleyebilirsiniz, 35 yaşındayım.
<laughs> 35 yaşında olduğunu duyunca ben o kadar şaşırdım ki.
Aynen.
Hala böyle biraz daha yeni 28-29'larında bir İlyas hayal ediyorduk hep.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bunu duymak sevindirdi beni.
<laughs>
Sakalları kessem bir 5 yaş daha belki gençleşirim ya. Saçım sakalım çok uzadı. Onları kesersem bir 3 yaş daha kurtarırım diye düşünüyorum yani.
Nasıl dilerseniz öyle olsun.
Eyvallah, teşekkürler.
<laughs> Burçlarla aran nasıl?
Burçlarla aram yani genel olarak hepsiyle ilgili bir bilgim var tabii yani. Çocukluğumdan bu yana kulaktan dolma da olsa. Balık burcuyum ben.
Yükseleninde ikizler.
<clears throat> İkizler evet. İki sevilmeyen <laughs> burç diyeyim, onları biliyorum.
İkizlerle çok iyi anlaşıyorum.
Öyle mi? <laughs>
Balık bilmiyorum. Daha önce balık burcunda bir arkadaşım olmamıştı.
Yani benim şöyle bir düşüncem var bunlarla ilgili. Bu işler birazcık böyle yüzeysel aslında. Yani hemen hemen bütün özellikler aslında bütün burçlara uyuyor yani. Hani kimse kötü değil, kimse kötü burç değil. O yüzden çok ayırmayı çok doğru bulmuyorum ben. Ama tabii yani yine belli başlı huy kalıpları var. Bunları böyle işte eskiden beri insanlar çeşitli böyle notlar, loglar tutarak bugüne kadar getirmişler işte. Yani bunun tabii ki de gezegenle falan etkisiyle bir alakası olduğunu ben düşünmüyorum. Öyle düşünenlere saygım vardır tabii ama bilimsel olarak birazcık mantıksız kaçtığı için sadece bir böyle bir insanların karakterlerinin kategorize edilmiş hali Olarak görüyorum yani.
Duygusallığı ağır basan biri misin?
E tabii ki de yani.
Tutarsız mısın?
Evet. Tutar şey, Yıldız Tilbe gibi tutarsanız tutarım, tutmazsanız tutarsızım. Aynen öyle. Tutarsızlıklarım oluyor tabii ki de. Ruh hali dengesizliklerim var. Zaten bu işi yapan, yani bu işte ilgilenen insanların çoğunda muhakkak bir ruhsal farklılık oluyor. Ben tabii öyle diye ekstradan hareketler yapmıyorum. Normal içimden nasıl geliyorsa öyle davranıyorum ama tabii kendi özel hayatımda tutarsızlıklarım illaki var.
Yoğun hislerle dolu biri misin?
Genellikle öyle. Çok karşımdaki insana çok fazla enerji geçirmeyi seviyorum. Enerjisini almayı seviyorum. Öyle bir insanım yani.
Peki sosyal medyayla aran nasıl?
Fena değil. Çok fazla kullanmıyorum. Sosyal medyayı aslında kullanıyorum. Bence bana soracak olursanız kullanmam gerektiği kadar kullanıyorum. Yani konserlerimden görüntüler paylaşıyorum. Konserlerimin afişlerini, konserlerimin anonslarını paylaşıyorum oradan.
Mesela hayranlardan gelen mesajlara açıp bakar mısınız ya da cevap verdiğiniz oluyor mu içinden konuştuğun?
Bakarım. Tabii ki de oluyor. Aynen öyle. Tabii ki de oluyor. Bakıyorum. Hepsini tabii her zaman mümkün değil ama genellikle bakıyorum, okuyorum. Sadece çok fazla kendimi sosyal medyada göstermeyi seven birisi değilim. Hani
Dışarıda da öyle gibisin.
evet, dışarıda da öyleyim. Yani magazin çok sevmem. Sosyal medyada sürekli işte sabah uyandınız kendinizi çekiyorsunuz. Sabah akşam bir story. Devamlı böyle bir şey. Yapım gereği yani öyle davranmıyorum, öyle söyleyeyim.
Peki bir ses yarışmasından seni tanıdık, hayatımıza girdin. Daha sonrasında çıkardığın şarkılarınla kendimizi bağdaştırdık. Kimi zaman aşk acısı çektik, kimi zaman yaşadığımız o dolu dolu duyguları senin şarkılarınla birlikte böyle hayatımıza bir şeyler kattık. Tabii sen artık bir ünlüsün. <laughs> Yani uzun zamandır bir ünlüsün. Ama ilk ünlü olduğun zaman hayatında neler değişti?
Hı hı.
Bunu ne zaman anladın? Ya ben ünlüyüm dedin mi?
Daha yeni.
Yeni.
<laughs> Aynen. Benim biraz böyle disleksi de bir insanım ben. Algılama, gerçekten kavrama sorunum var. Açık konuşayım, itiraf edeyim buradan. Farkına varmıyorum ben nerede olduğumun, ne olduğumun. Daha yeni yeni belki fark ediyorumdur ama hani bu yaştan sonra da tutup da böyle egonuzun değişeceği, anladın mı? Yani bu tarz bir reaksiyondan dolayı egonuzda bir bariz bir egodan kastım işte bu davranış değişikliği. De bariz bir farklılık olmaz yani bu yaştan sonra. İlk başta zaten olayın şokundan vesaire falan bir algılayamıyorsunuz yani ne oluyor ne bitiyor.
Bekliyor muydun buralara gelmeyi en azından?
Yani bu kadar beklemiyordum ya. Hiç düşünmedim bu kadar. Ama yani başarısız da olduğumu düşünmedim hiçbir zaman yani. İyi olduğumu biliyordum. Ne kadar olurdu diye bir denemek istedim. Buraya kadar geldi.
Devamı da gelir gibi.
Devamlı inşallah. Neden olmasın? Daha yani yapıyoruz. Yani işimle.
İzinden gelmek isteyen birileri illaki vardır. Bir mesaj vermek istersin belki.
Benim yerimden gelmek isteyen mi? Bence vazgeçmesinler mesajı verebilirim sadece. Çünkü bu işte çok fazla psikolojik engelle karşılaşılıyor. Çok vazgeçmek zorunda kalıyorsunuz. Benim bile defalarca denemelerim oldu. X Factor yarışmasından önce başka yarışmalara ben katıldım. Onların elemelerinden geçemedim mesela. Red aldım.
Bunun için pişman olduğunu biliyorum.
Bir yarışma için isim vermeyelim. Öyle oldu evet ama genel anlamda iyi ki de yaşanmış onlar. Çünkü başarısızlığı tecrübe etmeden ne olduğunu anlayamıyorsunuz ya, eksiğiniz ne vesaire. Dolayısıyla o başarısızlıklar çok önemli benim için. Öyle yaptık vallahi ya. Öyle geldik buralara.
Mesela şimdi sana bir teklif gelse ve güzel bir yarışmada jüri üyesi olsan kabul eder misin?
Nasıl bir teklif? Hı. Ederim tabii ki de.
Çünkü artık bir mentor olduğumu düşünüyorum bu işle ilgili. En azından kendi dalımla ilgili diyeyim. Yani tabii ki de benden çok daha bilgili şan hocaları, şan öğretmenleri, eğitmenleri vardır. Ben sadece kendi tecrübemle ilgili birisi benim jüri koltuğunda oturmamı uygun görür ya da teklif ederse oturabilirim. Çünkü bu işi çok iyi biliyorum.
Kendini de onlar yerine koyarsın herhalde o yoldan.
Tabii ki de aynen öyle. Çok iyi anlarım, çok iyi analiz ederim yani.
Bir şeyleri akışına bırakır mısın?
Tabii zorlamak yok yani hiçbir zaman. Bazen zorladığımız şeyler oldu tabii yani. İkili ilişkilerde özellikle geçmişte yaptığımız hatalar oldu muhakkak. Acı çeke çeke bir şeyleri göre göre akışına bırakmayı öğreniyorsun. Artık akışında her şey yani gayet rahat ilerliyor.
Katıldığın bir programda artık bir okyanusta olduğunu, orada yüzdüğünü söylüyorsun. Hala o okyanusta yüzüyor musun?
Yüzüyorum vallahi ya. Gerçekten öyle. Yaşım her gün arttıkça hayata dair yeni farkındalıklar, yeni bilinçler kazanıyorum. Kendimle ilgili, kendimi tanımaya bir adım daha yakınlaşıyorum yani. O yüzden kendini tanımak yolculuğu çok büyük bir okyanus zaten. Dolayısıyla okyanusa devam ediyorum.
Korkmuyor musun? Büyük bir okyanus var. Bu seni korkutmuyor mu?
Aynen öyle. Korkutmuyor, heyecanlı bir şey bu açıkçası. Korkutuyor, strese de sokuyor, üzüyor da hepimizi üzdüğü gibi. O buradaki bahsettiğimiz okyanus hayat aslında yani. Tabii ki de korkutuyor, üzüyor ama hayatın kendisi bu. Sürekli mutlu olup sürekli huzurlu olamayız. Bazen stres lazım, bazen üzüntü lazım. Dengesi var her şeyin. Hepimiz bu hayat okyanusunda yüzüyoruz işte. Ne güzel edebi bir yere getirdik hemen.
Peki. Evet. <laughs> Yatkınsın da ama, yazıyorsun da.
<laughs>
En sevdiğin şarkın hangisi?
Gel be Gökyüzüm tartışmasız benim en sevdiğim, yani bana göre soracak olacaksanız yazdığım en iyi şarkı odur. Yaptığım en iyi şarkı diyeyim daha doğrusu, yazdığım değil de yaptığım diyeyim. Çünkü melodisi falan da bestenin kendisi itibariyle beğeniyorum. Normalde çok beğenmem kendi yaptığım şeyleri ben. Ama onu Gel be Gökyüzüm bence bayağı güzel bir şarkı.
Mesela böyle çıkardığın şarkılardan ya bu aslında daha çok dinlenmesi lazımdı dediğin bir parçan oldu mu?
Hayır, genellikle hepsinin ne kadar dinleneceğini kestirebiliyorum tam olarak.
Bunun için bir zaman belirliyor musun? Örnek veriyorum, bunu 3 ay sonra çıkarmalıyım.
Yok, açıkçası şöyle, şarkım çok dinlensin, çok tıklansın diye bu tarz stratejiler hiçbir zaman uygulamadım, uygulamıyorum. Ben sadece şarkımı yapınca yayınlıyorum. Belli bir kesim seviyor, belli bir kesim sevmiyor. Başka bir şarkı daha yayınlıyorum. Bazıları onu seviyor, bazıları onu sevmiyor vesaire. Bu şekilde dengelemeye çalışıyoruz diyorum yani. Denge.
Evet.
Balık şöyle, şöyle balık da göstereyim. Bir üstten balık, bir buradan balık yani.
Balık güzel bir hayat stratejisi <laughs> galiba.
<laughs> Denge.
En başta dedim mutfakla aran nasıl diye. Tabii ki Tarsus'ta da şu an gastronomi merkezindeyiz.
Aynen. Güzel yer vallahi.
Mersin'in damak lezzetleri var elbette burada. Yedin mi daha önce Mersin'de tantuni vesaire bir şeyler?
Tantuni yedim tabii ki de. Tantuni çok severim bu arada. Yani bu tarz yemekler hani böyle sokak lezzetleri ya da yöresel yemekler arasında benim en sevdiğimdir tantuni. Oturdum mu 3-4 tane de gömerim yani. <laughs> Ama şu an tabii diyette olduğum için çok tercih etmiyorum. Çünkü yani çok yüksek kalorili bir yemek. İşte yağ oranı olsun vesaire. İşte ekmeği falan. O yüzden birazcık dikkat ediyorum ama çok tabii lezzetli ya. Burada inanılmaz lezzetli yapıyorlar yani. Müthiş bir yemek yani. Tantuni bence dünya klası bir yemek. Dünyanın en iyi yenilen yemeği bence yani.
Sıkma, börek, mantı, zeytinyağlı meze.
Bu <laughs> hamur işleriyle aslında benim doğuştan beri çok az da aram yok. Çok sevmem hamur işi yani. Dediğim gibi sadece böyle dürüm, lavaş falan yani. Belki yersem yiyorum onları.
<laughs> Şimdi bu Lezzetli mi lezzetli yemekleri burada bir araya getiren ve burayla bizzat ilgilenen Tarsus Belediye Başkanı Ali Boltaç. Kendisi burada. Buyurun böyle alalım sizi Sayın Boltaç.
Tabii ki buyurun.
Efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk başkanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar.
Evet, buyurun buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Nasıl, nereden? İstanbul'dan mı?
İstanbul'dan değil, Kayseri'den.
Kayseri biraz daha serindir bize nazaran.
İyiydi. Ben Zekeriyaköy'de oturuyorum. İstanbul'un kuzey tarafında kalıyor başkanım. Orası daha soğuk genellikle merkeze nazaran. O yüzden alışkınım yani.
Bizim bura daha kışlık sezona geçmedik. Biraz daha hala yazlık takılıyoruz ama.
Tabii yani Akdeniz iklimi var. Yani zaten gelir gelmez hemen havasından belli ediyor.
Evet, öyle. Evet.
Ama şunu söyleyeyim. Yani tabii ki de memleket kıyası yapmak açısından değil ama iyi hissettirmesi açısından diyeyim. Hava olarak burası bariz.
Evet, tamam.
Mersin havasını nefes alır almaz fark ettik.
Evet, sonbaharda ve ilkbaharda çok daha tatlı güzel bir havamız oluyor. Yazın inanılmaz bir sıcağımız var. Senede 8 ay sıcak yaşayan bir kent zaten burası. Ama çok gerçekten siz de söylediniz, hissettirir. İnsanları sıcak, doğası sıcak.
Aynen, aynen öyle.
Biz sıcakkanlı bir kentte yaşıyoruz.
Aynen öyle.
İnsanlarımız da öyle. Dolayısıyla misafirperver bir kentiz. Biz Tarsus'ta sizleri de burada ağırlamak bizler için büyük bir keyif.
Ne demek eyvallah.
Ben özellikle de böyle bir atmosfer seçtim. Belki müzikle gastronomiyi bir araya getirebilir miyiz? Burada böyle bir şey olabilir mi diye düşündük. Açıkçası hem tarihi hem gastronomisi hem de sanayisi anlamında çok geniş bir kapasiteye sahip bir kent.
Hı hı.
10 yıllık bir kent. Bir gün boş bir zamanınız olduğunda da mutlaka misafirim olun.
İnşallah, inşallah.
Tarsus'u beraber gezelim sizlerle de.
İnşallah, tabii.
Ben bu arada moderatörlüğünü çaldım senin, özür dilerim ama.
Önemli değil. Çok güzel akıcı konuşuyorsunuz.
Evet.
Hemen de ayak uydurdu. Size de soralım. Sizin mutfakla kesinlikle öyle.
Sıcakkanlı insanlar çeker birbirlerini. Öyle diyor.
Ortam da çok güzel. Kapılarını açtığınız için teşekkür ediyoruz Gastronomi Merkezi'nin.
Estağfurullah.
Çok güzel kokular da geliyor. Nasıl rağbet?
Tabii ki bir festival geçirdik. Festivalde anormal derecede yoğun bir festival geçti. Tarsus gerçekten 3 gün boyunca dolu dolu bir festival yaşadı. Biz de nasibimizi aldık Tarsus olarak. Burayı biz festivalden hemen önce bitirmiştik. Festivale yetişmesi için çok çaba sarf ettik. Sağ olsun bütün ekip arkadaşlarımız elinden geleni yaptı burası için. Bizim burada bir özelliğimiz var. Biz bu kentte olan ürünleri burada servis ediyoruz. Yani bizim bölgemizde yörük kültürü var, yüzük çorbası var. Arap kültürü var, analı kızlı yemeği var. Kebabımız, lahmacunumuz, humusumuz var. Giritliler var, burada Levantenler var, zeytinyağlılarımız var. Aynı zamanda
Oho, süper vallahi ya.
Diyeti bozun bugün.
Ben evet diyeti bozacağım vallahi başkanım.
size bozduracağız herhalde diyeti.
Biraz daha anlatırsanız bozacağım vallahi.
Dolayısıyla biz bu bölgenin kültürünü yansıtmak için bir gastronomi merkezi açmak istedik. Bu gastronomi merkezi de gerçekten beklentilerinin bayağı üzerinde bir yer oldu. Zaten atmosfer çok böyle tarihi güzel bir atmosfer.
Hı hı. Evet evet, binanın yapısı çok güzel.
Her alandan girebilme imkanınız var.
Evet.
Sadece bir kapı yok aslında.
Bir pasaj gibi yani. Aynen aynen.
Pasaj gibi ve böyle güzel bir 3 gün geçirdik. Festivalde tanıtımı için de güzel oldu. Şimdi artık biz tabii ki tanıtımlarına devam edip artık burayı kentimizde yaşayan vatandaşlara ve bize kent dışından gelen misafirlerimizi burada ağırlamak için kapılarımızı açtık. Bekliyoruz. Güzel gidiyor, keyifli. Satış anlamında da daha Bir şey ortaya koyamayız. Çok yeni, çok erken. Birkaç ay geçmesini bir görmek lazım durumun ne olduğunu. Ama ben buranın her halükarda güzel işler yapacağını düşünüyorum.
İnşallah vallahi başkanım ne güzel anlattınız. Mekan da çok güzel. Hayırlısı olsun diyelim.
İnşallah.
Bir yarın da Adana'ya gideceğiz. Öbür gün de Antep'e gideceğiz. Böyle turnemizi.
Ses tonunuz, tınınız çok muazzam. Ben sizi ilk başta bir yarışma programında o zaman izlerdim o yarışma programlarını.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi zaman bulamıyorum. Yoksa gene izlerim de. Orada ben görmüştüm. İncirler olana kadar değil mi?
Hı hı.
Onu söylemiştiniz.
Hı hı. Aynen.
Gerçekten o zaman dedim ki muazzam bir ses.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Şimdi de sizle beraber olmak benim için çok ayrı bir keyif, çok büyük mutluluk.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten sizin gibi değerli insanları buralarda ağırlamak bizim hoşumuza gidiyor.
Yani bingo bir soru bu. Çıktığın konserde Ferdi, biz Ferdi ile de program yapmıştık öncesinde.
<laughs> Evet.
Sonra sen herhalde ondan bir etkilendin. Bir şarkıyı söyleyemedin değil mi?
Evet. Evet. Dün de aynı kaza oldu Kayseri'de.
Nasıl olacak bu?
Pelesenk olmasın?
Evet, vallahi pelesenk oldu başkanım yani bir kere artık çok güldük ki şimdi Ferdi'ye.
Aha.
Ben sahnede normal söylerken artık tabii defalarca yani çok fazla söylediğim için o şarkıyı artık beyin otomatik çalıp söylüyor. Yani ben sahnede şarkı söylerken arka tarafta bambaşka <laughs> şeyler düşünebiliyorum mesela hani otomatik çalıp söylüyorum zaten. Şimdi Ferdi de artık o otomatik şeye oturmuş beynimde yani hani birisi bir duman dedim yani. Dün de oldu. Çökerken sahili birisi bir duman diyor ya o gece sinsi diyemiyor.
Evet.
Birisi bir duman da ben de birisi bir duman dedim. İstemsizce ağzımdan çıkıyor. Toparlamaya çalışıyorum tabii yani.
Evet.
İnşallah Ferdi'nin bu iyidir de işte Ferdi virüs gibi bir hastalık bu.
Doğallık iyidir. Doğallık iyidir.
İnşallah yakın zamanda iyileşeceğim.
Yani olsun, Ferdi de memleketin evladı yani.
Tabii ki de canımız ciğerimiz mis gibi çok güzel tertemiz bir çocuk yani.
O da canımız ciğerimiz. O da doğallık bence güzel bir estantene katıyordur.
<laughs> Gittikçe Türkçeyi unutuyorsunuz, öyle bir şey var.
Biraz öyle. Gastronomiyle aranız nasıl?
<laughs> Fena değildir.
Evde yemek yapar mıyız?
Evet yaparım. Ben turizm otelcilik okudum. Mutfaktı bölümüm de. Severim. Evde bütün yemeklerimi kendim hazırlayıp yapıyorum.
Çok.
Ama dediğim gibi çok detaylı bilgim yoktur.
Ben de İtalyan mutfağında iyiyim.
Öyle mi?
Biraz krema, soya sosu, o tarz böyle işte fettuccine, alfredo vesaire böyle birkaç soslu makarna ve et sote, tavuk sote tarzında ama böyle kremalı mantarlı sote tarzında biraz böyle İtalyan mutfağına yemeği de çok seviyorum, yapmayı da çok seviyorum.
Anladım. Evet. Hmm. Onları seviyorsunuz. Hı hı. Aynen.
İki yapmayı
Fırsat bulabilirsem.
Ben de bunların kremasız olanını yapıyorum <laughs> başkanım.
sevenleri alabiliriz. Evet.
Ben de onların kremasız olan versiyonlarını yaparım.
Kreması.
Evet tabii ben daha çok böyle Türk mutfağı gibi düşündüm ama hani genelde çok detaylı soslar vesaire bilgim de zaten yok.
Korumak lazım.
Hani ve o kadar bir şeyim de olmadı. Takdir edersiniz ki müzikle uğraştığım için. Ama evde yani hep genellikle kendim pişirip yaparım. Elimin ayarı da fena değildir yani.
Evet.
İyi pişirtirim yani. <laughs>
Yani inşallah bir gün yapmak nasip olur.
İnşallah. İnşallah buraya gelsek, burada hep beraber yapsak çok iyi olur.
Evet, yapabiliriz. Bizim burada hem şey mutfağımız da, workshop mutfağımız da var.
Ha çok iyi, çok güzel.
Yani burada vatandaşlar burada yediği yemekleri aynı zamanda gelip burada o yemeklerin öğrenebiliyorlar.
Hı hı.
Yapılış şekillerini vesaire.
Aa çok güzel.
Burada öyle bir avantajımız da var yani bizim. Bir gün fırsatınız olursa çalmayalım birilerinin yemek programlarını elinden.
İnşallah.
Şey demesinler sonra bir iki gastronomiye uzak insan, gerçi siz biraz içindesiniz, ben uzağım.
<laughs>
Ben biraz daha çok yaparım ama benimkisi
Estağfurullah.
Biri Yapar, biri yer.
Amatör ruh. Amatör ruh benimki biraz. Ama burada yaparsak herhalde güzel bir yemek çıkar.
Yaparız. Ben gitarı da alır gelirim. Burada şarkı söyleyerek yaparız başkanım.
Olur tabii ki. Hay hay.
Söz veriyorum. Vallahi söz olsun.
Biz de sizi en yakın zamanda burada ağırlamak isteriz.
Eyvallah. Turnemiz bitsin.
İnşallah.
Turneden sonra söz veriyorum.
Evet.
Geleceğim. Vallahi söz seyirciye, izleyene karşı söz veriyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merakla bekleyecekler diye umut ediyoruz biz de o zaman.
İnşallah. Vallahi geliriz.
Benim İlyas'a birkaç sorum kalmıştı soracak. Sizinle birlikte soralım. Belki içinden sizin de merak ettikleriniz vardı. 4 tane soru Google'da arattım seni. Daha doğrusu senin hakkında merak edilenleri. Evet. İlk soru nasıl ünlü olduydu? Nasıl ünlü oldun?
Yani YouTube'da var ya. <laughs> Yani yarışma programına çıktım. İnci şarkısını söyledim. Öyle ünlü oldum işte.
Evet. İkinci soru geliyor.
Ben oraya bir parantez açayım. Özgüveni sayesinde ünlü oldu.
<laughs> Eyvallah.
Bu şarkıyı sen yazmıştın değil mi?
Yok, arkadaşlarım yazdı ama şöyle.
Hayır ama yani bu şarkı ilk defa orada değil mi?
Tabii. Yani aynen. Bir de yarışmada herkes altyapının üstüne söylüyor. Tek canlı çalıp söyleyen benim.
Evet.
Ve o beste de tabii hani bilinmeyen bir beste, kimse bilmiyor. Aslında ben onu 2 senedir biliyorum. Ya o parçayı sözünü yazan çocuk başka birisi, besteyi yapan çocuk başka birisi ama o beste aslında orijinalinde öyle değildi. Onu ben yıllarca okuya okuya o hali, bugünkü duyduğunuz bildiğiniz haline ben getirdim yani onu. Parça bir nevi böyle bana o kadar yapıştı ki ben o halini orada söyledim. Aslında fark oydu. En büyük fark, teşekkür ederim teveccühünüz yani özgüvenden ziyade en büyük fark bence bilinmeyen ve organik bir şeydi orada. Gitarla çalıp kendim söylemesi.
Ama o da bir özgüven göstergesi.
Tabii ki.
Yani siz bilinen bir
Başkası söylese çok oturmayacakmış
Aynen.
tabii ki bilinen bir şarkıyla da orada
gibi geliyor.
Evet.
şey yapabilirdiniz.
Hı hı.
Siz tam tersine jüriye karşı bilinmeyen bir şarkıyla çıkıp muazzam bir etki yarattınız.
Aynen. Aynen. Evet. Anca risk alarak.
O da özgüveninizin sayesinde.
Aynen. Aynen öyle.
Ama tabii yani altyapı da sağlam yani onu da şey.
Tabii ki de evveliyatı var başkanım.
Tabii.
Çok çalıştık barlarda vesaire. Neyin reaksiyon alıp almayacağını çok iyi kestiriyorsunuz bir süreden sonra.
Görüyorsun.
Ustalaşıyorsunuz artık.
Evet.
Ona binaen böyle bir şey planladım.
Şimdi bir de seninle ilgili güzel böyle 4-5 tane yorumlar var. Yani kusura bakmazsan şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakayım kötü bir şey yazmışlar mı diye baktım aslında.
Yazmışlardır ya. Yine yani insanlar yazar.
Yani ya iyi bakamadım ben ona ya da yazmadılar.
<laughs> Bulamadın mı? <laughs> Eyvallah.
Yo, bulamadım. Aksine çok güzel şeyler yazılmış.
Hı. Teşekkür ederim. Var olsun.
Hemen söylemek istiyorum. Sesin bile yakışıklı.
<laughs> Eyvallah.
Ama içinden en çok beğendiğimi ben sona saklayacağım. Ülkece adam akıllı birini ünlü ettik. Ses, yakışıklılık, samimiyet, özgüven, duygusallık, şarkıları gayet iyi.
Eyvallah. Teşekkürler.
Bugüne kadar kötü bir davranışını görmedim. Bunu kendisi de söyledi diye eklemiş.
Eyvallah. Kimmiş onu <laughs> yazan acaba?
Ezgi diye birisi yazmış.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet.
Tanımıyorum vallahi.
Her İlyas Yalçıntaş röportajı dinlediğim zaman hemen X Faktör İnci dinlemek isteği geliyor yazmış.
Eyvallah. Sağ olsun, var olsun. Hmm.
Bir de son bu. İlyas Bey, sizin kendi besteleriniz, bestelemek ve oluşturmak nasip olan eserleriniz gayet güzel. Sadem'den farkları yok. Bilmece, Bir Yola Çıktım, Çok Yalnızım, Gül Bence, Kirli Kadeh, Aşk Adam Seçiyor besteleriniz çok başarılı.
Hmm. Aa, teşekkürler.
Yüzünüzü biraz yana çevirince iyice netleşen kirpikleriniz, bence çevirin çevirin şimdi.
<laughs> Çevireyim mi şöyle?
<laughs> Yüzünüzü biraz yana çevirince iyice netleşen kirpikleriniz tam resmetmelik, ressam olan Abiniz yüzünüzü, parmaklarınızı, gülümsemenizi çizmeli bence demiş.
Buraya kameraya doğru çevireyim. <laughs> Ama bu ne kadar... Çok teşekkürler. Sağ olsun. Eksik olmasınlar, var olsunlar.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Sizi de burada ağırlamak bizim için bir keyifti. İnşallah en yakın zamanda yine bu güzel tarihi kadim bir kentte güzel bir etkinlik yapmak bizlere nasip olur. Ben gerçekten bugün akşamı iple çektim bu program için. İnşallah en yakın zamanda dediğim gibi görüşmek dileğiyle diyelim.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Bizlerin sözü oldunuz. Türkiye'de, Tarsus'ta, Mersin'de bizlerin duyuracak güzel bir kanal olarak görev yapıyorsunuz. Size de başarılar diliyoruz.
Daha geniş kapsamlı bir program içinde sadece Sayın Boltaç değil ben de bir söz aldım diye kabul ediyorum.
Tamam, inşallah bir daha geldiğimde hepsini paket şeklinde yapabiliriz.
Evet, kesinlikle öyle oldu.
Evet, çok teşekkür, biz
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben
Ayağınıza sağlık.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli Objektif izleyenleri, İlyas Yalçıntaş konuğumuzdu ve tabii ki Tarsus Belediye Başkanı Ali Boltaç da güzel bir konuk oldu ve iyi anlaştınız.
Elektrik tuttu.
Tabii ki, eyvallah.
Elektrik tuttu. Evet, sözler alındı. O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, müzikle kalın. Gastronomiden asla vazgeçmeyin. Damak zevklerini Tarsus Gastronomi Merkezi'nde tadın diyelim. Bu şekilde bitirelim programımızı.
İncirler olana kadar kalsaydın bari.